Bu HSS ile ilgili Türkiye'de galiba bir ilk olarak yapılan bir şeydir. <clears throat> Bu kızım, bu vahşi zaten bellidir benim gönlümde ve niyetimde kim kızıma öyle yaptığı zaten belli ama bu cinayeti net ve net aydınlatacak tek bir kamera var. İki tane kamera var. Şu an bu kameralar ortaya çıkarsa zaten her şey ortaya çıkacak. Bu iddianamede diyorlar ki senin eşin, oğlun, kardeşin Nevzat Bahtiyar benim evime giremez. Nevzat Bahtiyar normal şartlarda da benim evime gelmemiş bir insandır. Gelmişse de bu balkonda oturmuştur ya da abu dışarıda oturmuştur. Dünyada görülen bir şey var mı? Hem canımı alıyorlar, parçamdan hem parça alıyorlar, hem de kalkıp oğlumu, hanımımı, kardeşimi içeriye alıyorlar. Öyle bir şey var mı? Benim kızım Türkiye'nin simgesi oldu. Ben burada Türkiye 85 milyon insana sesleniyorum. Eğer toplum her şeyin bu davada her şeyin peşine vermişler. Diyorlar ki bu cinayetin net ve net aydınlatmasını istiyorlar. Değil mi? Burada tabi baro başkanı, Türkiye'deki 50 tane baro başkanları mahkemeye katılacakmış. Katılsınlar. Benim için katılıyorlar. Kızım için.
Sizleri zorla getirme kararı çıktı.
Zorla demese de gideceğiz. O önemli değil. Burada önemli olan tek şey bu cinayeti işleyen kim? Ve bu cinayete tek kanıt olan iki kamera var. İddianamede yok. İki kamera. Şu an benim karşımda buraya bakan 800 metre, 1 kilometre karşımda kamera var. Benim kızım, ben ilk günden beri demişim, kızım yukarı çıkmamış. Kızım yukarı.
Kur'an kursundan geldikten sonra.
Aynen öyledir. Benim kızım yukarıya çıkmamış ve bunu tespiti benim karşımda kuş bakışı 800 metre kamera var. Burada önemli olan tek nokta kameradır. Havaalanı mobesesi kamera var.
Ya bir kamera çıkarmak bu kadar mı zordur? Benim evimin karşısında Dara 2 askeriye üst bölgesi kamerası. Orada 3 kamera var. Bir kamera yok. Buyurun yürüyelim ve orayı size gösterelim. Buyurun. Bu cinayeti tek çözümü, tek çözecek kilit nokta şu an tam karşımızda Dara 2 askeri üst bölgesinde 3 tane kamera var. Yani bir kameranın çıkarılması bu kadar mı zor? Güneş vurdu diyor. Güneş vurdu. Tamam. Bu rampaya güneş vurdu. Nevzet'in dereye gitmesine de güneş mi vuruyor? Güneş mi vuruyor? Şu an tam karşımızda. Bakın şu an bu noktada durduğumuz halde kızımın rampaya çıkışını bile göremiyoruz. Şu an burada bak arada 5 metre, 10 metre var. Kızımın rampaya çıkışını bile göremiyoruz. Ben fazla bir şey istemiyorum. Ben burada kızımın bu patikayı aşmadığını ilk günden beri söylüyorum. İlk günden beri söylüyorum. Ve şu an karşımızda tam havalanın mobesesi var. Yüz tanıması 20 kilometre. Buradan kuş bakışı 5 kilometre ölçümüdür. Şu rampayı görüyor. Kızım rampaya çıktı mı çıkmadı mı? Ne istiyorsunuz bizden? Ki HTS. Tamam. HTS vardı, doğrudur. Ben yoktur, öyle bir şey yoktur demiyorum. Eğer Nevzat buraya, Nevzat zaten benim evimin etrafına gelemez. Nevzat'ın ne işi var benim etrafımda? Nevzat bırakmadı benim kızım rampadan çıksın. O vahşi adam bırakmadı çıksın. Bilakis çıktı diyelim, geldi. Şuraya gelsen herhangi bir duvar var mı? Yok. Bakın şuraya gelseniz HTS 2 metre kaysa benim oturma odama giriyor. 2 metre. Buraya gelseniz, buraya gelseniz mutfağımın içine atıyor. O HTS dedikleri. Şuraya gelseniz salonuma atıyor. Yani bir nokta bu kadar mı şaşmaz? Bir HTS'nin noktası şu an buyur. Benim salonumdur ya, arada bir duvar var, bir duvar. Bu nasıl bir tespittir?
Bir insan oraya caddeye gelse bu benim yatak odamdır. Evimin içine gözüküyor. Yani bu benim için bir kanıt değil. Benim için tek kanıt, bugün onların hepsinde muhabbet yediği ya da yememesi benim için önemli değil. Neticede benim kızımın cinayetini işleyen benim gözümde belli değil. Buraya geldiği zaman benim diğer odamdır. Yani bu şekil midir? Benim köyüm havaalanına 5 kilometre uzaklıkta bir kırsal bir köy değil. Dara 2 kameranın iddianamesine girmesini istiyorum. Dara 2'nin kamerasını iddianameye alınmasını istiyorum. Eğer Dara 2'deki kamera gerçekten iddianameye girerse bu olayın hepsi çözülecek. Ve katil ya da onların deyişiyle katiller, benim deyişiyle katildir. Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse değil, iftira atıyor. Ve devlet şu an bir katilin lafını dinleyerek bir anneyi cezaevinde durduruyor. Bir ağabeyi, bir amcayı cezaevinde durduruyor. O delili tespiti varsa durdursun. Ben ona bir şey demiyorum. Ben ilk günde demişim. Benim gözümde benim ailemdir. Devletin gözünde şüpheliyse cezaevindedir. Ben bugüne kadar cezaevine de gitmemişim. Hiç kimseyi ziyarete de gitmemişim. Sebep nedir? Niçin gitmemişim? Kızım benim için farklı bir şeydi. Benim dünyam, benim hayatım kızımdı. 5 evladım olabilir ama benim kızım başkaydı. Allah benim hakkımı bırakmasın. Kızımın en son görüldüğü nokta orası. Ve Nevzet'in evi 5 metre. Kuş bakışı 5 kilometre. Buradan ben emniyet müdürüne de sesleniyorum. Orada sebep nedir? Ben bir baba, ben bu noktalarla tatmin olmam. Benim yengemdir, evdeler.
Yengeniz hangisi?
Hediye.
Hediye Güran.
Evet, o da diyor evdedir. Benim oğlum telefondan bir şey silmemiş. Benim oğlum telefonu kapatmamış. Benim oğlum zaten evde. Eğer HTS'si evde vurulduğu zaman, eğer bu insanlar dese ki ben komşuya gitmişim, buraya gitmişim, şuraya gitmişim deseler, bugün derdim valla şöbeli şeyler var.
Kadın işte. Samanlık.
Net bir şekilde var.